Gelmiş. Koştun o Kontes, buraya gel. Gel. Oyun oynayacak ya. Gel babacığım sen gel. Günaydın, gel gel gel. Gel. Kargalar hemen geliyor. Hemen geliyorlar. Hemen geliyor babası. Hemen geliyor babası. Babası ne zaman çağırsa geliyor bu. Gel. Gel. Kargalar bunlardan çok topluyor yemi. Gel gel. Gel. Ne var ne var babam? Gel gel kucum gel. Gel al. Gel gel gel. Gel tombikim gel. Gel. Tombik suratlım gel. Gel. Hani millet nerede? Nerede bu insanlar? Nerede bu insanlar? Gel kız gel. Torbaya sokma kafayı. Bak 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 bak. Torbaya sokuyor kafayı bak. Orası yem dolu, o torbaya sokuyor çıkıyor. Gel. Onlar anca bağıra bağıra geziyorlar. Çık yukarı gel buraya gel. Vallahi yemledim artık. Ben gidiyorum başka yerlere doğru. Afiyet olsun cancıklarım.